Bu ne biçim bir dünya, anlayamadım. Zengini ağlar, fakiri de. Bu ne biçim bir dünya, anlayamadım. Seveni ağlar, sevmeyeni de. İşte bu bizim eller. Sevene kopuk, sevilene kahpe derler. Aşktan anlamaz, sevene gülerler. Mektep medrese görmemiş cahiller. İlim irfan bilmemiş cahiller. Bizim ellerde insan var ama insanlığı kaybolmuş. Bizim ellerde Müslüman var ama hak kaybolmuş.